Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte zombi salgınının 3. bölümündeyiz. En son buraları genişletmiştim bir tık. Ah, ha inekmiş. Ha. O, şansa gel. Gel hadi. Düşmüyor bir de. Yapay zekaya bahsin. Hadi gel hadi. Tamam, düşürdüm. O bir tane daha, bir tane daha. Güçlendiler bayağı. Neyse. Şimdilik işimiz madencilik yapmak desem yalan olmaz. Şimdi benim demirim var mı? Öncelikle ona bir 10 tane var. Bir de var mı diyorum. Ben o zaman bir tane daha kazma yapayım. Tamam. Şöyle, şöyle, şöyle. Bu da böyle. Tamam. Şimdi o zaman madene başlayalım diyecektim. Bir şey unutmuşum. Meşale tabii ki de. Meşale de şimdi kömürler boşuna gitmesin. Neyse. Mecburen yapacağız. Full elmas set çekmek istiyorum. Oh, bayağı yapayım. Tamam. Tamam. Tamam, yetti. Hem de fazlasıyla. Şimdi ilk önce büyük bir mağara bulmam lazım. Bunlar burada ses bir tık fazla gibi. Şimdi orası su mağarasıydı. Şuradan giriş var ama. Bir de bir şey merak ettim. Gitmiyor mu? Meşale koyamıyorum. Elimde meşaleyle gitsem onun için mod lazım. O zaman gerek yok. 21 tane meşale avuç yerine koysam. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim diyorum, atlıyorum.
Ses bir tık fazla. Gittikçe fazlalaşıyor gibi. Yani bana öyle geliyor. Sizi bilmem ama. A, demir. Alayım. Zombiler doğmaya başladı. Başlamıştır. Daha doğrusu. Şöyle gitsem. Yok ya, gitmiyor. Aşağı doğru kassam. Bayağıdır da şeyle MLG yapmıyorum. Saman balyasıyla. Yesene. Sonunda. Aa, derin kaynaklara gelmiş bulunmaktayız. Demirleri alırım. O bayağı var herhalde. Aynen, bayağı var. Tamam, iyi, demir ihtiyacımız gitti. Tamam. Abi belki yukarıda ama düşse zaten ölür. Zombi düşse. Şimdi her an hazırlıklı olmalıyım. Ama ya lav gelirse? O yüzden B planına geçmeliyim. O. Merhaba. O. Evet. Geldim. Amacım elmas bulmak ama elmas bulabileceğimi pek sanmıyorum. Ya. Hayır. Ölmek istemiyorum. Hayır. Gerçekten mi?